Vay canına babacığım. Öyle iyi İngilizce konuştun, öyle iyi İngilizce konuştun ki gerçekten inanılmazdın. Sen İngilizce biliyorsun, öyle değil mi?
Bilmesem nasıl konuşayım akıllı?
Ne var biliyor musun? Sen kesin sihirlisin, sihirli. Sen istediğin herkesi sakinleştirebilirsin. Tıpkı öğretmeni ikna ettiğin zamanki gibi.
Onun söyledikleri de çok doğruydu ama bize ne? Biz zaten buradan gideceğiz değil mi?
Gidelim mi?
Bugün olmaz. Yine geç oldu. Ama yarın, yarın kesin. Tamam mı? Tamam, söyle bakalım. Günün nasıl geçti ha? Bugün pek yalnız hissetmedin değil mi?
Sen buradayken nasıl yalnız hissedebilirim ki? Ay, neredeyse söylemeyi unutacaktım. Bir kadınla tanıştım. Benim sınıf arkadaşımın annesiymiş. Ben onu gerçekten çok sevdim. O da aynı bana benziyor. O da benim gibi konuşurken kekeliyor. Biliyor musun babacığım, o da mango şekerini benim gibi seviyor.
Öyle mi? Peki adı neymiş?
Adını hatırlayamıyorum ama onu gerçekten çok çok sevdim. Hem biliyor musun, beni öyle içten, öyle sıcak kucakladı ki ben onu sanki annem sandım babacığım. Yani demek istediğim, eğer orada annem olsaydı o da bana o şekilde sarılırdı.
Tina Pandey adlı öğrencinizin babasıyım.
Neden bilmem ama bugün sana sarıldığımda sanki kendi kızıma sarılıyormuşum gibi hissettim.
Harika. Burada kendi kendine ne konuşuyorsun benim çıf çıf trenim?
Aa, sen yine annene çuf çuf tren mi diyorsun? Sen benim hakkımda konuşup duruyorsun ama başkası bir, bir, bir şey söyleyince kavga ediyorsun, ha?
Sonuçta ben senin kızınım. Bu yüzden sana ne istersen söyleyebilirim. Ama olur da biri sana bir şey demeye kalkarsa... Anne, senin böyle gülümsemene gerek yok. Ben sana çok kızgınım.
Aa, ben sana ne yaptım?
Neden bugün Tina'ya yardım ettin sen?
Bunny, biliyorsun ki Tina çok iyi bir kız.
Anne, onun yüzünden yarışmayı kaybettim ben.
Bak canım, bugün Tina'nın okuldaki ilk günüydü. Onun ne kadar çok korktuğunu, ne kadar gergin olduğunu görmedin mi? Ha? Hem sadece deneme yarışıydı. Sen de biliyorsun, okuldaki herkesin benim Bunny'm kadar hızlı koşmasına gerek yok.
Tabii tabii. Bir çuf çuf tren ancak diğerinin tarafını tutar.
Bunny! Yaramaz kız.
<laughs>
İyi tamam, şimdi gidip ödevlerini bitir ve yarın için çantanı da hazırla ama bütün ödevlerini yap, tamam mı?
Tamam, hepsini birden yapacağım anneciğim. Merak etme. Tina'yı bir daha gördüğümde onunla kavga etmeyeceğim. O artık arkadaşım.
Artık Tina ile Bunny aynı okulda. Yani bundan sonra Tina ile Bunny her gün bir arada olacak. Ya Bunny Bihan'la tanışırsa? Üstelik Bunny'm Bihan'a gerçekten çok benziyor. Bihan onu hemen tanıyacaktır ve onu görürsem o, o, onunla konuşmamaya asla dayanamam. Hayır. Bunca yıldır bunun için ayrı kalmadık Bihan. Benim Bunny'nin okulunu değiştirmem lazım. Ondan uzak kaldığım gibi Bunny'yi de babasından uzak tutmalıyım. Bihan'ın iyiliği için.